Mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik olmamasının ve kromozom sayısının başlangıçtaki hücrelerle aynı olmasının temel nedeni arkadaşlar. bir. Öncelikle D N A'nın doğru bir şekilde kendine eşlemesi. iki. Kardeş kromatitlerin eşit olarak dağılması. Yani önce var olan D N A, bakın dikkat edin burada bir kromatin var. Önce D N A kendini doğru bir şekilde eşlediğinde kopyasını yapıyor. Kardeş kromatitler ayrıldığında hücreler eşit olarak dağıtılmış oluyor. Yoksa iğ ipliklerin kromozomlardan ayrılması veya boğumlanması, boğumla, boğumlanma gerçekleşmeyen bitkilerde de yine aynı kalıtsal yapı oluyor. Bununla ilgisi yok. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir A seçeneği oldu. Bir hücre bölünmesinin uyarılmasında hangileri etkili olabilir? Yani diyor ki bir hücreyi nasıl bölebilirsiniz? Besin alırsa bölünebilir. Örneğin tek hücreli bir canlı. Beslendiğinde büyür, büyürse de bölünür. Hormonlar, örneğin insan vücudunda S T H adı verilen bir hormon büyümeyi teşvik ediyor, büyümeyi uyarıyor. Olur. Sıcaklık, sonuçta enzimler etkili bölünme sırasında eğer uygun sıcaklık yoksa hücre bölünmesi gerçekleşmeyebilir. Metabolizma hızı yavaşladığı için veya çok yüksek bir sıcaklıkta da hücrenin bölünmesini durdurabilir. O zaman cevabımız bir, iki, üç E seçeneği oldu. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin belirli bir evresi verilmiş. Arkadaşlar dikkat. Kimler ayrılıyor? Bir kere kardeş kromatitler ayrılıyor. Bir de size bir şey göstereceğim şimdi. Bölünmenin sonunda oluşan hücreleri çizeceğim. Bölünmenin sonunda kaç tane hücre oluştu? İki hücre oluştu ve hücrelerin her birinin kromozom sayısı n eşittir iki. Ama bize diyor ki başlangıçta dört kromozomlu diyor. Demek ki kromozom sayısı yarıya düştü. O zaman burası mayoz bölünme gerçekleşti. Ve kardeş kromatitler ayrıldığına göre anafaz iki gerçekleşti. Unutma, homolog kromozomlar anafaz birde, kardeş kromatitler anafaz ikide ayrılır. Cevabımız bu durumda B seçeneği oldu. Aşağıdaki şekillerde bazı hücrelerde bölünme evreleri gösterilmiş. Bakın kimler ayrılıyor bir bakar mısınız buraya? Homolog kromozomlar ayrılıyor. O zaman bu bölünme hangi bölünme? Kesinlikle mayoz bölünme. Ama burada kardeş kromatitler ayrılacak. Bunun için bilemiyorum. Kesinlikle mitoz, kesinlikle mayoz diyemem. Ama sitokinez X'te yuvarlak olduğu için hayvan hücresi olduğuna göre boğumlanma. Y'de de köşeli ve çeperli göstermiş ara lamel oluşumuyla gerçekleşir. Doğru. Devam ettim. X mayoz bölünmeye aittir. Y mitoz bölünmeye ait olabilir. Doğru. Söylediğimiz gibi olabilir dediği için. Y metafaz evresinde, bakıyorum ortaya dizilmiş metafaz. X ise ayrılık evresi ve homolog kromozomlar ayrılıyor. Anafaz bir evresi doğru. Cevabımız bu durumda E seçeneği oldu. Canlının zarar gören bölümlerini onarması olayına rejenerasyon denir.
Rejenerasyon gelişmişlikle doğru değil ters orantılıdır. Örneğin insan vücudunda sadece doku düzeyinde gerçekleşir. Eliniz kesildiğinde eliniz onarılır. Ama bir deniz yıldızında bu rejenerasyon vücut düzeyinde gerçekleşir. Kopan koldan yeni bir vücut oluşur. Çünkü deniz yıldızı insana göre daha basit bir canlıdır. O zaman gelişmişlikle doğru orantılıdır, yanlış ters orantılıdır. Gelişmişlik arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Planarya'da deniz yıldızı gibi canlılarda üremeyi sağlar. Kertenkele, semender gibi canlılarda da mesela kertenkelede kopan kuyruğun onarılması organ düzeyinde rejenerasyondur. Cevabımız o zaman iki üç E seçeneği oldu. Aşağıda kromozom sayıları farklı hücreler numaralı olarak gösterilmiştir. Hangileri mitoz bölünme geçirebilir? Böyle bir soruda hiç şekle bakmana gerek yok. Çünkü mitoz bölünme hem N, hem iki N hem de üç N kromozomda görülür. iki N kromozomlu hücre, N kromozomlu hücre, üç N kromozomlu hücre fark etmez. Ama bu soru bize mayoz olarak gelseydi sadece bir derdik arkadaşlar. Çünkü mayoz sadece iki N kromozomlu hücrelerde gerçekleşir. Ama mitoz dediği için cevap E bir iki üç seçeneği oldu. Mayoz bir, mayoz iki ve mitoz bölünmede hangileri ortaktır? Gen alışverişi sadece mayoz birde profaz bir evresinde gerçekleşir. Crossing over. D N A eşlenmesi mitozun ve mayoz birin, o da evre sırasında değil evrelerinden önce gerçekleşir. Yine yanlış. İğ ipliklerinin oluşması, kaybolması bütün bölünme sırasında, yani hem mitozda hem mayoz birde hem de mayoz ikide iğ iplikleri önce oluşturulur, sonra kaybolur. O zaman cevabımız yalnız üç C seçeneği olmuş oldu. Yukarıda verilen olayların hangileri sırasında tetrat ve sinapsis olayları görülür? Tetrat olayı ne zaman görülüyor arkadaşlar? Mayoz birde. Profaz bir evresinde görülüyor. Crossing over öncesinde. O zaman yumurta ana hücresi yumurta üretiyorken iki N kromozomdan N kromozoma dönüşüyor. Mayoz bölünme olduğuna göre görülür. Sürüngenlere ait spermin ve yumurtanın döllenme olayında hayır. Sperm ve yumurtanın oluşmasında deseydi evet ama döllenmede hayır. Toprak solucanında kesilen bir kısmın yeni bireyleri oluşturması mitoz bölünmedir. Mitoz bölünmede tetrat, sinapsis gibi olaylar görülmez. Cevabımız A seçeneği yalnız bir oldu. Yukarıda verilenlerden hangilerinde kalıtsal çeşitlilik görülür? Hermafrodit bir canlının kendi kendini döllemesinde bile kalıtsal çeşitlilik vardır arkadaşlar. Neden? Mayoz bölünme ile üreme hücreleri oluşur. Şöyle kalıtım bilen arkadaşlar için kısa bir e, gösterim yapacağım. Hermafrodit bir canlı büyük A küçük A genotipte olsun. Kendisiyle çaprazladım. Küçük A küçük A.
veya büyük A büyük A genotipli canlılar oluşabilir bakın. Kalıtsal çeşitlilik sağlayabiliyor mayoz ve döllenme olayları. Kendi kendine çaprazlansa bile yine de kalıtsal çeşitlilik var. Bakterilerdeki konjugasyon olayı bir bakteriden diğer bakteriye gen aktarımıdır. Ve zaten sebebi, amacı konjugasyonun kalıtsal çeşitlilik sağlamaktır. Doğru. Ama bitkilerde görülen vejetatif üreme eşeysiz üreme çeşididir. Bir bitkinin kök, gövde, yaprak gibi, işte çelik gibi e, organlarından yeni bir bitki üretilmesi olayıdır. Vejetatif üremede kalıtsal çeşitlilik yoktur. O zaman cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Aşağıda verilen bölünme evrelerinden hangisi iki N eşittir iki kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesine ait olamaz? Şimdi arkadaşlar şunu soracağım. iki N eşittir iki kromozomlu bir hücre mayoz bölünme geçiriyorsa oluşacak hücrelerin kromozom sayısı N eşittir bir olmalı, değil mi? Yani oluşacak olan yavru hücrede bir tane kromozom olmalı. Bakın ayrılacaklar, zıt kutuplara gidecekler bir. Ayrıldı, zıt kutuplara gitti bir. Bir kromozomlu hücreler oluşuyor. Bir kromozomlu hücre oluşacak. Bunlarda hiçbir sorun yok. B seçeneğini inceleyin. Bir sonraki, bir adım sonrasını çiziyorum hücrenin. Kardeş kromatitler zıt kutuplara gitti. Biraz sonra da ayrıldılar. Oluşan her bir yavru hücrenin aynı boyda çizmiş. Biz de öyle yapalım. Kromozomları ne oldu? İki kromozomlu oldu. Ama mayozda yarıya düşmeliydi. Düşmediyse bu mayoz olamaz. Bu mitoz bölünmeye ait bir şekildir. Cevabımız da B seçeneği oldu. Embriyoda bulunan hücreler kısa sürede ve çok hızlı şekilde e, çoğalır. Bakın yumurta ve sperm döllendi, zigota dönüştü. Zigot hemen bölünmeye başlar. Bölünürken de büyümeyi beklemeden hızlı bir şekilde hücre sayısını arttırır. Hızlı çoğalmasının temel sebebi interfaz evresinde hücre büyümeden hemen replikasyon yapması, yani G bir evresini beklememesidir. Yoksa A T P üretimi durursa hücre ölür. Sitoplazma içeriği artmıyor, aksine azalıyor, dikkat edin. Yani bizim herhangi bir vücut hücremiz bizi oluşturan zigottan küçüktür. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir A seçeneği oldu.